Herkese merhabalar. Tonguç Akademi. Şimdi 6. sınıf sosyalin son yazılısı Tonguç. Çok çok önemli.
Hocam son yazılıda gerçekten <clears throat> tırıs tırısım hocam.
Şimdi Tonguç hiç tırsmana gerek yok, hiç endişelenmene gerek yok. Aşağıdaki kavramları açıklayınız diyebilir hoca sana. Coğrafi konum, matematik konum ve özel konum. Bir kere matematik konum bir yerin ekvatora ve başlangıç meridyene göre konumudur.
Bu ne demek hocam?
Mesela şöyle bir dünya...
Bu attığımız WhatsApp konumu gibi bir şey mi hocam?
Evet, onun gibi bir şey. Mesela diyelim ki şurası ekvator ya Tonguç, dünyanın tam ortasından geçtiği varsayılan çizgi, sıfır başlangıç paraleli. Bir de şöyle bunun üzerinde, pardon birazcık yana kayar mısın Tonguç'um?
Tabii ki hocam.
Şöyle kuzey yarımkürede meridyenler vardı, paraleller vardı hatırlarsan, kuzey paralelleri. Bir de güneyde paraleller vardı. Bunlar da güney paralelleriydi. Şimdi biz Türkiye mesela matematik konumu düşünecek olursak biz ekvatorun sıfır başlangıç paralelinin kuzeyindeyiz ve 36-42 kuzey paraleller arasındayız. Meridyenler açısından baktığımızda ise şöyle sıfır bir başlangıç meridyeni var Tonguç, tamam mı? Bu başlangıç meridyeninin sağında ve solunda olmak üzere toplam 360 tane meridyen var.
Evet hocam.
Sağında 180 meridyen var. Şöyle gidiyorlar.
Oha, portakal gibi hocam bunlar.
Solun, aynen portakal soydum, başucuma koydum gibi. Solunda da meridyenler var. Türkiye başlangıç meridyeninin yani İngiltere'nin sağ tarafında yer alıyor. Doğusunda yer alıyor. Dolayısıyla biz doğu meridyenlerindeyiz ve 26-45 doğu meridyenlerindeyiz. Yani Türkiye tam olarak şu maviyle taradığım bölgenin içerisinde gibi olmuş oluyor. Solunda 26, sağında 45 meridyeni, kuzeyinde 42 paraleli, güneyinde 36 paraleli. Dolayısıyla Türkiye'nin matematik konumu bu. Peki matematik konuma bakaraktan neleri öğrenebiliriz? Türkiye'de 4 mevsimin yaşanıp yaşanmadığını öğrenebiliriz. Türkiye'de mesela eğer Türkiye ekvatora yakın bir bölgede olsaydı hep sıcak, hep yaz, hep tişört olacaktı.
Ne güzel olurdu hocam ya.
O da güzel bir şey tabii. Ama kutuplarda olsaydı hep soğuk, hep palto, hep parka, hep gocuk, hep atkı, hep bere giymek.
Odayı kayağa gideriz.
O da iyi aynen. Ama bizimki çok daha güzel. Ilıman kuşakta. Yani ılığı da görebiliyoruz. Yazı da görüyoruz, kışta görüyoruz, sonbahar ve ilkbaharda görüyoruz. Dolayısıyla matematik konumuz bizim nerede olduğumuzu gösteriyor. Ve aynı zamanda matematik konuma bakaraktan işte kuzey ve güney arasındaki kilometre farkını, kuş uçuşu veyahut da doğusu ve batısı arasındaki dakika farkını hesaplayabiliyoruz. Özel konuma baktığımızda ise Türkiye'nin özel konumu bambaşka bir şey. Bu sefer sadece paralel ve meridyen değil. Bu sefer Türkiye'nin etrafında mesela şimdi Türkiye'yi düşündüğümüz zaman üç tarafı denizlerle çevrili değil mi Tonguç?
Üç tarafı düşmanlarla çevrili.
Düşmanlarımız da var, Allah korusun. Hepsini bertaraf edeceğiz inşallah ama Türkiye'nin aynı zamanda
Hocam niye bu kadar düşmanımız var?
çünkü ya bulunduğumuz coğrafyadan kaynaklanan bir şey. Biraz karmaşık. Büyük devletler oraları karıştırmaya çalışıyorlar. Biz de ister istemez bunlarla uğraşmak zorunda kalıyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. Şöyle çakma bir Türkiye haritası çizelim. Van Gölü'nü çizelim. Tuz Gölü'nü çizelim. Şöyle Kıbrıs'ı çizelim. Tamam Tonguç.
Oha, Kıbrıs çok güzel oldu hocam.
Şöyle gidiyor. Şimdi bak. Şu morla taradığım yerler deniz olsun bak. Kuzeyimizde Karadeniz var.
Mor deniz mi oluyor hocam?
Yani biraz soğuktan.
Orası Karadeniz.
Ha, Karadeniz. Şimdi Türkiye'nin kuzeyinde Karadeniz olması veyahut da güneyinde batısında Ege Denizi olması veyahut da güneyinde Akdeniz olması tamamen özel bir durum.
Karayla.
Yani Bulunduğu paralellerden kaynaklanan, bulunduğu meridyenlerden kaynaklanan bir durum değil. Çünkü 36-42 paraleller arasında yer alan herkes Akdeniz iklimine benzer iklimler görüyor ama hepsinde üç taraf denizlerle çevrili değil. Veyahut da Türkiye'de batıdan doğuya doğru gidildikçe yükseltinin artması, yani buraların dağlık olması ama diğer tarafların biraz daha alçak kesimlerde, vadi tabanlarında veya ovalarda yer alması, bu da özel bir şey. Türkiye'de değerli madenlere çıkması özel bir şey. Doğu ile batı arasında bir bağlantı noktası olması, yani Asya'yı Avrupa'ya bağlaması, bu özel bir şey. Demek ki Türkiye'nin paralel meridyenler haricinde tamamen şans eseri veyahut da Allah'ın takdiri güzel özellikleri özel konumuyla alakalı ama efendim
Hocam ama ben sınavda bunları çizemem hocam.
evet.
Sınavda ne yapmalıyım hocam? Yani ne yazayım da puan alayım sizce hocam?
Bak yazman gerekenleri zaten söylüyorum Tonguç. Bunu bir kez daha dinleyebilirsin. Bir ülkenin ekvatora ve başlangıç meridyene göre konumu matematik konumudur. Bir ülkenin yeraltı kaynakları, denizleri, ulaşım imkanları, yükseltisi ve yer şekilleri alakalı özellikleri de özel konumdur.
Anladım hocam.
Bu kadar basit bir tanım yapabiliriz. Ben sadece daha iyi anlaman için bu tarz şeyler yaptım. Türkiye'nin özel konumunun sonuçlarını zaten az önce söyledik. Ne dedik? Türkiye özel konumun sonucu olarak batıdan doğuya doğru yükseltisi artıyor. Doğuya doğru yükseltisi artar. Doğru yükselti var ve aynı zamanda ne yapıyor? Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlıyor. Asya ve Avrupa'yı
Evet hocam, Boğaz Köprüsü'nden geçince Avrupa'ya hoş geldiniz yazıyor hocam.
Avrupa'dan geçince Asya'ya hoş geldiniz diyor. Bir gün işte ilk kıta değiştirebiliyorsun ama artık trafik sayesinde gerçekten kıta değiştirmiş gibi oluyorsun.
Evet öyle.
Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlar. Sonra yeraltı kaynakları vardır. Çok değerli yeraltı kaynakları vardır.
Ne yeraltı kaynağımız var hocam?
Mesela bor madeni dünyada en fazla bize çıkıyor Tonguç. Aynı zamanda krom madeni var, wolfram madeni var. İşte
Krom madenini ben de çok görüyorum hocam. Sokaklarda gerçekten saçma sapan hareketler yapıyorlar.
<laughs> o kro değil evladım. Yeraltı kaynaklarımız var. Aynı zamanda Orta Doğu'ya yakınız. Bu hem olumlu hem de olumsuz bir durum tabii ki. Orta Doğu, evet, Orta Doğu petrollerine, evet, Orta Doğu petrollerine yakınız.
Orta Doğu bir kazan gibi hocam. Sürekli kaynıyor.
Dolayısıyla Türkiye'de aynı anda bak bu çok özel konunun özelliği. Aynı anda farklı iklimler görülebiliyor. Yani aynı anda Erzurum'da insanlar kayak yaparken Antalya'da denize girebiliyorlar Tonguç.
Oo.
Şimdi bunu koyduk. İklim nedir? Neler üzerine etkileri vardır? Şimdi bu genel bir soru. Öncelikle iklim nedir biliyor musun? Bir yerdeki uzun yıllar içerisinde gösteren ortalama sıcaklık, yağış veyahut da hava değişimidir. Yani sen bir günlük duruma bakarsan eğer hava durumudur. Mesela bugün hava nasıl Tonguç?
Bugün hava hocam yağmurlu.
Ha, yağmurlu. Peki Türkiye'de her zaman yağmurlu mu? Hayır. İstanbul'da her zaman yağmurlu mu? Hayır. Günlük bir şey yaparsan, kısa süreli bir şey olursa hava durumu oluyor. Ama uzun yıllar sonrası yapılan gözlemler sonucu elde edilen o bölgenin sıcaklığı, yağış rejimi hakkında bilgi olursa iklim oluyor. Demek ki iklim kelimesini bir kere iklim tanımı yaparken uzun yıllar ifadesini kesin kullanmak zorundasın. Çünkü eğer uzun yıllar ifadesini demezsen hava durumuna yakın bir tanım yapmış olursun. Sonra yağış rejimi kelimesini kullanmalısın. Yağış, sıcaklık, öyle değil mi? Sıcaklık farkı, sıcaklık rejimi ve aynı zamanda bunun sonrasında oluşan bitki. Şimdi şu çok önemli Tonguç. Bir yerin iklimini en iyi yansıtan şey nedir biliyor musun?
Oranın insanları hocam.
O da olabilir ama tam anlamıyla insanlar değil.
İnsanlar eğer kıyafetleri kalınsa hocam orası soğuk iklimdir hocam. Eğer insanların kıyafetleri inceyse hocam aslında moda hocam.
Moda da değil evladım. Mesela Türkiye'de bazen kalın kıyafetler giyiyoruz Tonguç'um. Bazen de ince kıyafetler giyiyoruz. Dolayısıyla yaza ve kışa bağlı olarak kıyafetlerimiz değişebiliyor. Bir yerin iklimini yansıtan temel unsur esasında TC kimlik numarası gibi olan şey nedir biliyor musun Tonguç? Oranın bitki örtüsüdür. Mesela Türkiye'de bazı yerlerde muz yetişir, bazı yerlerde yetişmez. Mesela muz sadece Mersin Anamur'da yetişiyor. Demek ki orada muz yetişebilmesi maki bitki...
Ben muz çok seviyorum hocam.
Aferin Tonguç. Muz...
Bana bazen atıyorlar hocam muz, ben de yiyorum bazen.
Lütfen muz ve fıstık atmayınız yazmak lazım esasında. Neler üzerine etkileri vardır? İklimin yaşam üzerine etkisi çok fazla. Yaşam tarzı üzerine etkisi vardır. Az önce senin söylediğin kıyafetler üzerine etkisi vardır. Başka ulaşım üzerine...
İnsanların şeyler hocam, intiharlar üzerine etkisi vardı hocam.
Ya Allah korusun o tarz kötü şeylere girmeyelim Tonguç. Ulaşım üzerinde etkisi vardır. Tabii ki yetiştirilen
Psikoloji.
tarım ürünleri üzerine etkisi vardır. Az önce söylediğim gibi eğer çok sıcak bir iklimde değilsen kahve, kakao, avokado gibi ürünler yetiştiremezsin. Veyahut da çok soğuk bir iklimdeysen portakal yetişmez mesela. Portakal çünkü yüksek soğuklara dayanamayan.
Binalar üzerine de etkisi vardı hocam.
Binalar üzerinde evet doğru şöyle diyelim. Kırsal kesim yani köylerde, kırsal bölgelerde yapı malzemelerine etkisi vardır. Yapı malzemesi. Eğer çok fazla yağışlı bir yerse orada yapı malzemesi tabii ki nedir?
Kafeler üzerinde de etkisi vardı hocam.
Yapı malzemesi ahşaptır ama kurak bir yerde kerpiç ev olabilir. Sıcak Akdeniz bölgelerinde taş ev olabilir. Dolayısıyla iklim farklı farklı şeyler üzerine etkisi vardır Tonguç. Ekvatoral iklim nedir demiş. Ekvatoral iklim Tonguç.
Don olayı yoktur hocam.
Evet 0-10 kuzey yarımküre ve yine 0-10 güney yarımkürede görülen bir iklim tipidir. Diğer bir deyişle dünyanın tam ortasında ekvator içerisinde görülen bir iklim. Şu dünyanın tam ortası olursa 10 kuzey ve 10 güney paraleller arasında görülüyor. Nedir bu iklimin özelliği? Yıllık sıcaklık farkı en az bundadır Tonguç. Yıllık ve günlük sıcaklık farkı. Neden az biliyor musun? Çünkü güneş ışınlarının geliş açısı buraya hiç değişmiyor. Hep dünyanın ortası olduğu için burası. Güneş hep dik veya dike yakın açılarla geliyor.
Aa.
Yıllık sıcaklık farkı 1-2 santigrattır Tonguç. Çok az yani, çok az. Ve her mevsim yağış vardır bu iklim tipinde. Her mevsim. Sürekli yağmur yağar.
Yazıklar olsun. Nasıl bir hayat?
Aynen yazık. En fazla yağışı da böyle 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde veya diğer bir deyişle güneş ışınlarının dik geldiği tarihlerde alır. En fazla yağış ekinoks diyelim. Ekinoks tarihlerinde 21 Mart ve 23 Eylül dedik. Bir de Tonguç burada dünyada çok az yerde görülen geniş yapraklı ormanlar vardır. Geniş yapraklı ormandan kastımız ne? Böyle kakao yok öyle değil.
Nilüfer bitkisi.
Kahve ağaçları, kakao ağaçları, muz ağaçları, palmiyeler böyle geniş yapraklı ormanlar var. Ekvator iklimin önemli özelliğidir bu. Dünyada nerede görülür? Brezilya'da görülür, Amazon havzasında, Afrika'da, Kongo havzasında görülür, Asya'da, Endonezya'da görülebilir.
Akdeniz iklimini çok iyi bilmelisin Tonguç. Neden? Çünkü Akdeniz iklimi zaten bizim kendi iklimimiz.
İstanbul'da da Akdeniz iklimi var hocam.
Evet, İstanbul'da Marmara tipi Akdeniz iklimi var. Bir kere Akdeniz ikliminin en önemli özelliği yazların sıcak, kışların ise yağışlı geçmesidir. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar yağışlı. Burada şunu da ekleyelim tabii bu arada. Yazlar sıcak ve kuraktır, hiç yağmur yağmaz. Kışlar yağışlıdır ama ılıktır. Yani kışın don olmaz Akdeniz'de. Don olmaz.
Don olayı yoktur.
Don olayı olmaması ne demek Tonguç?
Hocam hiç giymiyorlar yani. Gerek yok çünkü çok sıcak hava.
<laughs> Oğlum öyle bir şey olabilir mi? Deli misin? Senin dediğin don bu don. Bizim bahsettiğimiz don ise normal şey olan don. Nedir onun adı? Soğukluk yani sıcaklığın 0 derecenin altına düşmesi olayı. Akdeniz sıcaklığı kolay kolay 0 derecenin altına düşmediği için çok rahat turunçgiller yetişebilir. Yani portakal, mandalina, limon.
Orada kal.
Evet, orada kal Tonguç. Portakal, mandalina, limon, greyfurt gibi değerli C vitamini yüksek bitkiler yetişebilir.
Orada kal.
Yazlar sıcak, kışlar ılık ve yağışlı dedik. Aynı zamanda bitki örtüsü makidir. Yani diğer bir deyişle bodur ağaçları. Bu zeytin, defne, zakkum.
Bana da bodur diyorlar hocam.
Ya dur şimdi Tonguç. Zeytin, defne, zakkum ağaçları.
Kısa boylu ağaçlar.
Kısa boylu ağaçlar vardır. Ve burada Tonguç çok önemli bir şey daha var. Az önce söylediğimizi biz söyleyelim. Don olayı yok dedik. Don olayı yok dedik. Türkiye'de Akdeniz bölgesinde, Ege bölgesinde görülebilir. Aynı zamanda dünyanın farklı farklı yerlerinde de görülebiliyor. Sadece Akdeniz içerisinde değil, işte Güney Amerika'da da veyahut da Kuzey Amerika'da da görülebilen bir iklim. Şimdi geldik tarihe bak. Tarihte sınavda çıkacaklar. Şimdi bunların ne olduğunu bir kez daha hatırlayalım. Pankuş neydi biliyor musun Tonguç? Pankuş bir meclistir. Bak Hititler'de bir meclis. Bu meclis soylulara ait bir meclis. Yani fakir halkın da mesela şimdi bizim meclisimize herkes girebiliyor ya.
Evet hocam.
Ama o zamanki meclis herkesin girebildiği meclis değil. Soylulardan oluşuyor. Meclis soylulardan oluşuyor. Hititler'de soylulardan oluşur. Yani zenginler, soylular buraya geliyorlar.
Hititler'de mi hocam?
Hititler'de ve bir danışma meclisi niteliğinde. Danışma meclisi diyelim. Danışma meclisi ne demek biliyor musun Tonguç? Son sözü yine kral veriyor. Son sözü kral karar veriyor. Son sözü kral söylüyor. Ama son kez bunlara bir soruyor. Ya ne düşünüyorsunuz soylular? Ne karar veriyorsunuz diyor. Bir meclis. Fakat bu meclisin bir özelliği var ki o da önemli. Kralı da bazen yargılayabiliyor. Neden kralı yargılayabiliyor? Eğer kral çok büyük bir hata yaptıysa, kral çok büyük bir yanlışlık yaptıysa, savaşta yanlış bir karar verdiyse, kralın da hatası varsa kralı yargılayabilen bir meclis.
Bayağı bir o zaman kallavi mezci hocam.
Kala meclis. Tavananna da kralın yanında bulunan eşi.
Taverna mı hocam?
Taverna değil, kralın eşi. Bak.
Bardak mı kırıyorlar burada hocam?
Yok yok hayır, ne diyorsun evladım, saçma sapan konuşuyorsun. Kralın eşi. Kralın eşi derken kralın hanımı yani karısı. Bu da öyle sıradan bir yengemiz.
Bacımızdır. Yengemizdir kendisi.
<laughs> Aferin, saygı duyuyorsun. Kraldan korktun tabii, tırsın. Şimdi bu kralın yanında bulunur. Toplantılarda kralın yanında bulunabiliyor. Gerekirse uluslararası anlaşmalarda imzası oluyor. Eğer kral yoksa, kral yokken işte onun yerine imzalar atabiliyor.
Başbakan yardımcısı gibi hocam.
Başbakan yardımcısı gibi diyebiliriz. Haklısın. Kral yokken onu da yazalım. Kralın yanında Kralın yanında imza da atabilir. İmza atabilir. Niye? Eğer bazen kral yoksa onun yerine imza atabiliyor. Kadeş'te bir antlaşmadır Tonguç. Hatta bunu şöyle kardeşlik antlaşması diyebiliriz.
Kardeş.
Bu tarihte yapılan ilk antlaşma. Tarihteki ilk antlaşma Tonguç. Bu çok çok önemli. Evet.
Gerçekten mi hocam?
Mısır ve Hititler arasında yapılan bu anlaşma sayesinde Mısır ve Hitit diyorum. Dünyada ilk kez bir anlaşma yapılmış. Hititler, Mısırlar savaşıyorlar. Savaş sonrasında Hititler Suriye'ye hakim olmak istiyor. Fakat sonrasında savaş bitince Mısırlar diyor ki bak bu böyle olmayacak. Biz kardeş kardeş oturalım ve dünyadaki ilk anlaşma yapalım diyorlar. İsmini de Kardeş Anlaşması konulacak ama zamanla Kadeş oluyor artık.
Çok iyi olmuş hocam.
Ünsüz düşmesi yaşanıyor falan, öyle bir espri yapalım. İlk anlaşma Mısır ve Hititler arasında yapılan şey. İlk anlaşma derken dünyadaki ilk anlaşma bu arada.
Dünyadaki ilk ama.
Evet, Mısırlılarla Hititlerin arasında yapılan ilk anlaşma değil. Mısır'la Hititler bu anlaşma yapıyorlar Suriye'nin savaşı sırasında ama buradaki en önemli özellik dünyadaki ilk anlaşma. Anal yıllıklara baktığımız çok güzel bir şey bu da.
Bu ne hocam ya?
Bu ne biliyor musun? Bu da sanal değil de bu anal yıllık nedir biliyor musun?
Sanal yıllıklar.
Hititler Tonguç'um tanrılarına hesap vermek için yıllıklar tutuyorlar. Yani bu yıl ne yaptık? İşte bu yıl bu kadar ürün elde edildi. Bunlarla savaş yapıldı. Mısırlarla Kadeş Anlaşması yapıldı. Şu şu oldu diyorlar. Hititlerin tanrılarına tövbe tabii. O zaman tek tanrı yok. Çok tanrı. Bin tanrılı deniyorlar Hititlere. Tanrılarına hesap vermek için yazdıkları yıllıklar. Hesap vermek için. Dolayısıyla tarihçiler bunlara çok önem veriyor. Neden biliyor musun? İnsan Allah'a yalan söyler mi Tonguç?
Söylemez hocam.
Bak sen yanlışlıkla şaka da olsa bazen arkadaşlarına sürpriz yapmak için küçük yalanlar söyleyebilirsin. Aslında hiç yalan söylemek lazım. Ama ne olursa olsun, şaka da olsa ne olursa olsun sen Allah'a dua ederken yalan söylemezsin. İşte bunlar da inandıkları varlığa hesap vermek için yazdıkları için Hititler Tanrı'ya hesap vermek için yazdıkları, Hititlerin yazdıkları yıllıklar tarihi eser olmuş oluyor.
Anı defteri gibi hocam.
Anı defteri gibi ama sen anılarına günlüğünü bile bazen biraz abartı kabartı yapabilirsin.
Günlük gibi.
Niye? Ya nasıl olsa aman dersin. Ama sen eğer Allah'a hesap vermek için yazıyorsan doğru yazarsın. Burada adamlar da tanrılarına hesap vermek için yazdıkları için doğru olduğu düşünülüyor tarihçiler tarafından. Bin tanrı ile ise Hititler kendi tanrılarından başka sadece kendi tanrıları değil, Anadolu'daki tüm, Asya'daki tüm tanrıları da kutsal sayıyorlar ve onlara da inanıyorlar, onlara tapıyorlar. Bu şekilde çok tanrılı bir dini yapıya sahip olan kendilerine bin tanrılı.
Bu nasıl bir anlayış hocam?
Yani adamlar Hititler biraz sıkıntılı galiba, sıkıntılar var. Nedir? Hem Orta Asya'daki tanrılara inanıyorlar Tonguç'um, hem Anadolu'daki tanrılara inanıyorlar. Tüm tanrılara, tüm kutsal Allah inansalar değil mi?
Bari bizim Tanrımıza inansalar hocam.
Çok iyi olurdu. Hititler Orta Asya, Anadolu tüm tanrılara inandılar ve o yüzden de kendilerine bin tanrı dediler.
Ama gerçekten inançlı insanlarmış hocam.
İnançlı insanlarmış. Yani Allah hidayet versin, Allah affetsin ne diyelim şimdi. İlk çağ Anadolu medeniyetlerini yazınız demiş. Burada ilk çağ Anadolu medeniyetlerine baktığımızda Tonguç, birincisi Van ve çevresindeki Urartuları çok çok iyi bilmemiz lazım. Şamran kanalını yapmışlardı hatırlarsan. Bunu iyi bilmemiz lazım. Urartular. Sonrasında Hititler yine çok çok önemli. Neden? Çünkü işte Mısırlarla ilk Kadeş Anlaşması'nı yapıyorlar. Tavananna denen Kraliçeleri var.
Taverna.
Pankuş, ya evladım ne alakası var? Pankuş denilen meclisleri var. Anal denen yıllıkları var. Aynı zamanda Lidyalılar hem parayı buluyorlar.
Parayı buldular bizi sattılar hocam ya.
Evet. Ya parayı bulup seni satmıyorlar Tonguç. Lidyalıların parayı sen bulsaydın ne yapardın Tonguç?
Hocam parayı bulsaydım direkt bu dersleri bırakırdım, okulu falan bırakırdım hocam. Direkt Maldivlere yerleşirdim hocam.
Ama işte Lidyalılar öyle yapmıyorlar. Anadolu'yu terk etmiyorlar Tonguç.
Aa.
Ege bölgesinde, Manisa ve çevresinde yaşamaya devam ediyorlar. Kral yolunda ticaret yapıyorlar. Ama tabii askerleri paralı asker olduğu için kısa sürede yıkılacaklar. Lidyalılar, Frigyalılar var Tonguç. Bunlar da yine tarımla çok etkili, tarımda çok uğraşan insanlar. Tapates denilen kilimler yapacaklar.
Patates mi?
Tapates, onu göreceğiz birazdan. Frigyalılar var. Başka kimler var diyebiliriz? Urartular, Lidyalılar, Hititler, İyonyalılar var Tonguç. Bu da çok önemli. İyon kelimesini nerede duymuştun Tonguç sen?
İyon hocam artı eksi yüklü iyonlar olabiliyor atomda hocam.
Bak çok güzel bak. Artı, eksi, atom falan. Bak fen. İşte İyonyalılar da gerçekten fende, bilimde, matematikte çok fazla ilerlemiş bir millet. Yani o Thales var ya, Pisagor var ya, onlar İyonyalı normalde.
Evet hocam. Aa.
Bugünkü Efes, Milet ve çevresinde Ege'de yaşamış.
Keşke olmaz olsalardı. Ne güzel derslerimiz olmazdı.
Evet. Ne diyorsun evladım?
Hocam İyonyalılar diyorum. İyonyalılar olmasaydı derslerimiz de olmazdı. Rahat rahat okulda hiçbir şey yapmazdık. Beden eğitimi dersine girerdik.
Bunları sen nereden öğrenmelisin biliyorsun Tonguç? Ne yapıyorsun? Nasıl çalışıyorsun sen evde?
Hocam ben bunları evde ne yaptım bilmiyorum hocam. Ben onları sizin yaptıklarınızı okuyorum.
Bak. Tonguç akıl haritalarından çalışıyorsun değil mi bunlar evde?
Akıl haritalarından çalışıyorum evet.
Bak akıl haritalarından mutlaka çalışmalısın Tonguç. Akıl haritalarında akıl haritaları 6.
O ne hocam akıl haritaları?
sınıftaki öğrencilerimize yönelik. Bak mesela sosyal dersinde iki farklı akıl haritası var. Şu anda biz birinci ünite.
O ne hocam?
Bak burada her şeyi anlatmışız. Nedir? Coğrafi konum, paralel, meridyen, matematik konum, özel konumunun sonuçları, yeraltı kaynakları, ulaşım ve ticaret, iklim tipleri az önce anlattık ya, ekvatoral iklim, kutup iklimi, yağmur ormanı, tarım.
Evet hocam.
Bunların hepsini söylüyoruz. Aynı şekilde Anadolu uygarlığı bak Hititleri yazdık, Frigler, İyonlar, Urartular, Lidyalılar.
Hocam ben bunu nasıl okula götüreceğim? Çok büyük bunlar.
Bunları evine asacaksın Tonguç. Yanına böyle evinde odana asabilirsin.
Nereye asacağım hocam?
Fen, matematik hepsi var bak görüyor musun? Sosyal, sosyal 2, matematik 1, matematik 2, fen 2, fen.
O masada iki tane mi hocam?
Tabii matematikte fen 2 tane.
Hocam bir tanesini gösterir misiniz nasıl hocam?
Mesela fenden bir tanesini gösterelim. Fende şu anda bu birinci harita işlediğiniz konuları hatırla bak. Vücudumuzdaki sistemler, destek ve hareket sistemi, dolaşım sistemi, kuvvet ve hareket. Bunların hepsini tek tek Mehmet Hoca oturdu tek tek yazdı.
Oo.
Hatta bir tanesi yetmezdi, ikinci haritayı yapmam lazım dedi. Oturdu ikinci harita yazdı. Bu ikinci haritada ikinci dönem konuları. Zaten 6. sınıfın akıl haritalarını aldığın zaman bitti gitti, tüm seneyi almış oluyorsun.
Bütün sene mi?
Bütün seneyi almış oluyorsun.
Peki hocam
Sadece beden, müzik ve resimde akıl haritası yapamadık. Evet efendim Tonguç.
peki bunların videoları var mı hocam?
Bunların videoları var. Aynı zamanda bunlar haricinde tonguçakademi.com'da sınıf paketi alırsan, çünkü çoğu YouTube'da değil de tonguçakademi.com'da Tonguç akademi.com'da sınıf anahtarı diye bir ürünümüz var.
Niye 6. sınıf videosu hiç atmıyorsunuz?
Onun içerisinde görürsen çok özel, sadece 6. sınıfa özel, YouTube'da olmayan birçok video olduğunu göreceksin Tonguç. Şimdi ilk Anadolu Medeni yaptık, tamam. Şimdi şuraya bakalım. Orta Asya'da yapılan Türk göçlerinin sonuçları nelerdir? Böyle kazık bir soruda sorabilir hocam. Şimdi Orta Asya'dan göç eden Türkler Tonguç'um ilk başta Anadolu'ya göç ediyorlar.
Anadolu'yu yurt edinecekler. Suriye'ye göç eden Türkler var. Hatta Suriyeliler bize benzemesinin sebebi orada da Türkler gelmiş, Türkmenler gelmiş. Orta Avrupa'ya göçecekler. Macaristan, işte Bulgaristanlılar da bize biraz andırmalarının sebebi onlar da göç eden Türkler. Ve aynı zamanda Sibirya'ya yerleşiyorlar.
Çok soğuk orası.
Buralarda yeni yerler kuruyorlar bir. Sonra Türkler değişik kültürleri etkiledikleri gibi onlar da başka kültürlerden etkiliyorlar. O zaman şöyle yazalım, bu maddeyi şöyle küçültelim. Kültürleri etkileyip kültürlerden de etkilendiler. Kültürlerden, bu anlatım bozukluğu olmasın diye onu da yazalım işsiz gibi. Kültürlerden de etkilendiler. Kültür derken farklı farklı yerlerden. Yani mesela Türkler Avrupa işlerine göç ediyor. Orada Hristiyanlığı tanıyınca ister istemez din değiştiriyor. Başka kültürden etkileniyorlar, Macarlaşıyorlar. Ama o bölgenin de yaşayışını Orta Asya'dan gelen kültürleriyle değiştiriyorlar. Aynı zamanda değişik devletler kurdular. Gittikleri yerlerde işte az önce söylediğim Bulgaristan, Macaristan, Kırgızistan, Özbekistan farklı farklı değişik yerlerde değişik devletler kurdular. Ve aynı zamanda Tonguç devlet yönetimi ve askeri teşkilatlanma açısından, askeri teşkilatlanma ve başka ne diyebiliriz? Devlet yönetimi, teşkilatlanma, yazı yazmayı unuttum Tonguç ya. Ve
Hocam insan ben de unutuyorum okulda hocam. Çok yazı yazdırıyorlar.
oğlum senle ben bir miyiz? Sen insan mısın?
Elim yoruluyor hocam.
Tamam.
Gerçekten elim çok yoruluyor.
Devlet yönetimi, tamam. Bunları söyledik. Orta Asya'da yapılan Türk göçleri nedenlerine baktığımızda ise siyasi nedenler, ekonomik nedenler ve doğal nedenler diye hoca ayırabilir. Bunları da hemen kısa kısa söyleyelim. Birincisi boylar arasındaki mücadele, boy mücadelesi.
Ne boyu hocam?
Yani bunlar aile...
Benim boyum daha uzun mesela.
Hayır hayır öyle değil, öyle adam. Aileler boyları oluşturuyor. O boylar arasındaki mücadele. Sonra yeni yurtlar elde etme düşüncesi, yeni yurt elde etme düşüncesi ve dış baskılar Türklerin göçlerindeki en temel unsurları oluşuyor. Dış baskılar oldu bu baskılar.
Baskılar.
Ekonomik nedenlere baktığımızda hayvan hastalıklarını görüyoruz. Topraklar yeterli olmaması, toprak yetersizliğini söylüyor.
Veteriner tutsunlar.
Ya o dönemde ister istemez mecburen gitmek zorunda kalıyorsun olmuş. Ve geçim sıkıntısı, ekonomik ne demek? Geçim sıkıntısı da tabii ki önemli. Doğal nedenlere baktığımızda kıtlık olabiliyor. Çok büyük aşırı sıcaklık veya kuraklık olabiliyor. Bu da diyorsun ki ben burada durmayayım gideyim diyorsun. Nüfus artışı da yine doğal nedenlerin içerisinde en önemlisi. Ve tabii ki otlakların ve meraların da azalması. Yani çünkü hayvanların otlatmaları lazım. Oralar otlak ve meralar azalınca ister istemez göç etmek zorunda kalıyor.
Ben de aç kalıyorum.
Ödüllü sorumuzu yap Tonguç, hemen yorumlara yolla.
Teşekkür hocam.
tonguçakademi.com'da video yağmurumuz devam ediyor.
Hocam akıl haritaları nereden alabilirim?
Akıl haritalarını Tonguç'un bak bu Türkçe, matematik birçok akıl haritasının olduğu her şeyi tonguçakademi.com'dan alabilirsin. tonguçakademi.com'da özel YouTube'da olmayan 6.
6. sınıf videolarınız var mı hocam?
sınıf videolarımız var ve bu videoların yanında sınıf paketi alırsan sana akıl haritalarını da hediye ediyoruz Tonguç. YouTube'da, Facebook'ta, Instagram'da bizi takip etmeyi unutma. Tonguç Akademi'ni mutlaka ziyaret et.